Mesela benim kitap yazdığım arkadaşım Phil Gordon. Kendisi Biden'a başkan yardımcısı iken bir briefing için çıkıyor. Kendisinin görevi Avrupa'dan sorumlu bakan yardımcısı Phil. Phil Gordon gidiyor odasında Biden'a Balkanları anlatması gerekiyor. Sırbistan'la ilgili bir meseleyi. Biden 5 dakika dinledikten sonra ya tereciye tere satma ben bu konuyu biliyorum diyerek benim Phil Gordon'a 20 dakika ıı, Sırbistan'ı anlatmaya başlıyor. Ve Phil bana dedi ki ya ben adamı dinledim dedi. Yani ben briefing vermeye gittim. Sonuçta bana kendisi Sırbistan'ı anlattı. Buna çok benzer bir meseleyi ben kendim şahsen bir grup ıı, think tankçı olarak bizi Tony Blinken 2010, 2011 veya 2012 yılında Beyaz Saray'a çağırdı. E, ıı, şeye, başkan yardımcısı Biden'a bir Türkiye'yi anlatır mısınız? Yani farklı bir açıdan Türkiye'yi görsün dedi. 6-7 kişiydik. Biz konuşamadık, Biden konuştu. Yani bize Türkiye'yi o anlattı. Böyle birisi. Yani Biden hatta içimizden birisi Kürt meselesine girecekti. PKK'yla ilgili düşündüklerini 15 dakika anlattı. PKK'nın da e, ismini yanlış kullanarak yani bir sürü yanlışlık yap yanlışlar yaparak biz saygımızdan durduramadık adamı yani e, kendisi bize sonuçta Kürt meselesini anlattı. Ya böyle birisi Biden yani konuları bildiğine inanıyor. Çoğu zaman da biliyor. Tony Blinken'a çok güveniyor. Tony Blinken içimizde o masada oturuyordu ve kendisi Sayın Başkan Yardımcısı. isterseniz arkadaşlara biraz <laughs> söz verelim dedi ve bazı şeyleri durdurmaya çalıştı. Yani dolayısıyla böyle hem yaşı itibariyle hem bilgisi itibariyle Biden çok konuşan her şeyi bildiğini zanneden bir başkan. O açıdan senin soruna kim Türkiye ile ilgili politikaları belirleyecek de Brad McGurk değil, Phil Gordon değil, Tony Blinken falan değil. Biden belirleyecek ve Biden'ın Türkiye konusunda belirli belirli bir fikri var. Ama gönülün söylediği gibi Biden pragmatik bir adam hani ben Recep Tayyip Erdoğan'ın haddini bildireyim, kavga edeyim onunla diye başlamayacak. Bir şekilde pragmatik olarak ortada bir yerden gidecek ve duruma göre pozisyon alacak pragmatik birisi fakat kolay kolay tavsiyeleri açık birisi değil. Kendi bildiğini uygulayacak birisi.